Giydirdin zamanına. Boyayı açamıyorum lan ben daha. Ha.
Abi.
Efendim canım.
Ya benim falan almadım.
Şimdi senden alırım bak.
Ne ondan alacaksın oğlum? Tamam ben oradan keserim. Önemli değil ama.
Ondan Evet, gerçek.
Ya dersin.
Düzgün boya lan amcık yersin tokadı.
Ulan değer mi lan? 2,5 milyon için değer mi be?
2,5 milyon lan 1 milyon.
1 milyon için değer mi be?
Düzgün boya.
Nasıl kaldım zaten?
Düzgün boya. Bak. Şey kalmasın bak.
Tamam kalmaz. Bak, çorabı da boyarım Allah çarpsın ha.
Seni bir çarparım o zaman var ya. Buyur abla. Baştaki odada Abdullah Bey.
Ayakkabı da soksun.
Bak çok boya kaldı bak üstte. Onları iyi ya ne ayakkabı böyle öyle üstten aşağı boyanmaz. Böyle yan boya. Yan boya yan he böyle.
Evet.
Ha. İbne adam gibi boya.
Bak.
Tamam. Tamam bunu beğendim tamam. Biraz da üstte lan kurusun manyak.
Biraz çorabı da getireyim mi?
Onu çek hemen internet geldi.
YouTube'a YouTube.
Hemen üstüne görüyorum bunu.
Hadi bak gene
Vallahi billahi.
Oy oy ne sesi be.
Bütün ev sultana duyururum. Daha adamın yaşı kaç başı kaç. Daha millinin mevsimi olmamış. Gol atamamış derim. Allah çarpsın derim bak. Kur'an çarpsın derim. O gelen geçen gördüğün kız var ya. Ona derim ki Murat abi seni seviyor derim. Ondan sonra eve kaçarım.
İstediğini de. İstediğini de lan. Ben de derim yalan.
Hadi boyacı, hadi boyacı.
Hadi daha benim üstünü boyayacaksın lan.
Oynuyoruz da daha ne istiyorsun?
Şurada var şurada.
Evet.
Dur dur.
Boya şurası.
Şöyle.
Bu ayakkabıları boyayacağım.
Şöyle. Topukları da iyi boya lan. Topuklara bakıyor cemaat genelde.
Cuma. Cuma bu ki. Onlar hep geliyor ya.
Evet şöyle. Tamam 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 tamam. Oraları fazla karıştırma. Ha? Ha? Şöyle güzel boya.
Aferin Bulut, aferin. Devam et evladım.
Çarparım ha. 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 Ne? Ha?
Yeah.
Ha, yan boya işte. Yan boya şimdi boyaları al. Ha. Düzgün boya, düzgün. Bak Bulut.
Bulut iş başında.
Tamam tamam.
Yani boyacı bunu sürekli görüyorum ya.
Ha, tamam. Sevindi. Teşekkür ederim.
Parayı aldım.
Para
Murat abi hala çekersen Allah çarpsın. Milli olmadığını bütün Eyüp Sultan'a duyururum. Kur'an çarpsın duyururum. Allah çarpsın duyururum bak.